Dostlarımı yok edemezsiniz.
Neydi ya?
Bir düşman kaldı.
Sağda o da, o da Heaven, o da Heaven. Sağda. Nice.
Spike A'da bir düşman kaldı. Gerek yok. Ayakta kalan son oyuncu. Bomba. Bir düşman kaldı.
Biri gitti. Ultim hazır.
Kalan son oyuncu.
Ya Reyna son anda E'ye bastı ya.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Kaytırım ne ya? Lan solumda var, solumda var, solumda var. Nice.
Huzura kavuş.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Sus.
Kısa ve
Şimdi çürü. Böcek. Bir düşman kaldı.
Lan. Oyun hileci tespit edildi.
Bir düşman kaldı.
Yanlışlıkla vurdum. İzliyor mu? İzliyor mu? Ver şarkıyı. Ver şarkıyı.
Öyle kolay
Hayır.
Girelim hadi A'ya, ben uçayım. At görü
Şimdi çürü.
Çekiliyor.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Ben vuracağım. Vantep'i izliyor mu?
Yerde kal.
Oy Allah eli. Vur lan vur.
Bir düşman kaldı.
Ona vur. Helal arkanda arkan. Arabik yarak. Arkanda.
Son otuz saniye.
Tam kafadan.
Bir düşman kaldı.
Dört.
Ya bak duvar arkası E S yiyorum.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Jet'i indirdim.